Bismillahirrahmanirrahim. People question about praying full prayers while traveling instead of doing qaza.
Bismillahirrahmanirrahim. İnsanlar e, şikayet ediyorlar
How do you respond to
Bismillah.
seyahat ederken ta, namazlarını tam kılmakta.
Hanafi Mazhab, our Shaykh is teaching us
Bismillahirrahmanirrahim. Biz Hanefi mezhebindeyiz. Şeyhimiz bize öğretiyor ki bu yoldayken e, seyahat
where when you are traveling, you can pray seven. You don't have to pray full, you don't have to make qaza. You can pray seven.
seferi namaz kılabilirsin.
Traveling uh, prayer that you make. For example, you might be traveling.
Kaza kılmazsın, tam namazı kılmazsın. Diyelim ki
I'm thinking traveling. I don't mean going to the grocery store.
e, ben e, seyahatten bahsediyorum.
I don't mean you're going to do your laundry.
Market alışverişe ya da bahsetmiyorum.
You're traveling for something. In Sharia, there is specific miles that you have to go through.
Şeriata göre belirli kilometrelerce yol gitmen lazım.
You not get it because we are adults. I know you're not trying to be sneaky and so you're traveling.
Biliyorum bizler hepimiz yetişkiniz. Diyelim ki sen seyahat ediyorsun birkaç saat.
One hour, two hours, you're going to travel. Time is going to pass.
Vakit geçmek üzere.
Then combine the prayers.
O zaman namazları birleştirebilirsin.
Zuhur prayers with Asr prayers. You can combine them. So in the combination of prayers, you will not miss your prayers.
Öğlenle ikindiyi beraber kılabilirsin. O vakit namazlarını kay- kaçırmazsın, kazaya bırakmazsın.
You will not have to make qaza. At the same time, you're going to make, for example, the Asr prayer is set right after Zuhur prayer.
Aynı zamanda da
That is also acceptable.
ikindi namazını da hemen öğle namazının arkasından kılabilirsin yola çıkmadan önce.
But it's very simple uh, situation that you can find different uh, words everywhere about traveling and prayer.
Her herkes bir şey söylüyor bu seyahat ederken namaz üzerine.
Inshallah. We're doing both. We're doing full prayer and we're also doing traveling prayer.
Biz ikisini de yapıyoruz. Hem tam namazımızı kılıyoruz hem de seferi namazı kılıyoruz.